Hanımlar beyler, bir Rotahane sohbetlerine daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine yanımda harika, enerjik, bebek gibi bir konuğum var. Kim mi? Merak mı ediyorsunuz? Hemen söylüyorum. Çiğdem Batur bugün bizlerle.
Ay!
Çiğdemciğim, bize hiç yabancı değilsin.
<laughs> Öyleyim.
Rotahane sohbetlerinin Bursa, Mudanya ve İznik gezisinde bizle birlikteydin.
Evet.
Neler yapıyorsun görmeyeli? Bana bir müjden vardı ama o müjdeyi ben vermeyeyim istersen sen kendin söyle.
Ben mi vereyim?
Tabii.
Ha tamam, çok güzel. Yeni bir sinema filmi çektik.
Ah,
Bundan bir geçen hafta falan bitti.
harika.
Malatya'da çok güzel bir romantik komedi çektik.
Neden Malatya'da?
Neden Malatya'da? Aslında senaryo olarak zaten Malatya'da geçiyordu.
Seni bir güzel köylü kızı olarak mı göreceğiz?
Yok, hayır değil.
Ah.
Köylü kızı görmeyeceğiz ama yani böyle çok çok keyifli bir hikayenin içinde göreceğiz.
Kayısı yanaklı mı göreceğiz seni?
Ha bilmiyorum. <laughs> Olabilir yani. Böyle biraz bir yol hikayesi aslında. Romantik komedi. Çok içime sinen, çok keyifle önce okuduğum ve sonra da oynadığım bir iş oldu.
Zaten bana anlatırken o kadar iştahlı anlattın ki böyle. Çok güzel bir hikaye oldun dedin.
Gerçekten öyle, biliyor musun?
Ama çok üzücü bir şey var ki pandemi döneminde yaklaşık 1,5 yıldır hiçbir sinema açık değil.
Evet, maalesef öyle.
Biz 2021 yılının Eylül ve Ekim ayında inşallah tüm dünyadaki sinemalar gibi Türkiye'deki sinemalar da açıldıktan sonra ilk senin filmine geleceğiz.
Evet. İnşallah. Söz mü?
Rotahane ekibi olarak
Bir şey söyleyeceğim. Rotahane ekibi olarak hep birlikte gidiyor muyuz benim filmime?
gidiyoruz tabii ki ya. Sen olursun da biz gitmez miyiz ya?
Gidiyor muyuz? Ya işte tamam o zaman anlaştık.
Harika.
Hani böyle Eylül Ekim gibi falan inşallah.
Evet.
Siz de çok beğeneceksiniz, seyircilerimiz de çok beğenecek diye umut ediyorum. Benim çok içime sindi.
Biz zaten seni çok beğeniyoruz. Seni zaten 165 bölüm Kurtlar Vadisi'ndeki Leyla Türkmen olarak zaten bütün Türkiye olarak seni biliyoruz.
Leyla. Evet. Beni tanımadın mı?
Hem uzun soluklu, yani 165 bölüm hani bir insanın hayatında gerçekten çok ciddi. Yani mesleki olarak da 5 sene bir fiil, yani hem sinema hem tiyatro da var senin, hem de dizi.
5 sene. 5 sene. Hı hı. Tiyatro da var tabii.
Ya ne kadar yoğunsun ya.
Ama çok güzel bir şey biliyor musun? Ben çünkü işine çok aşık bir insanım.
Hı hı.
Ve bu böyle şey lafta da değil. Gerçekten böyle mesleğimi yaparken hem çok mutlulukla yapıyorum hem şu şaka değil yani. Hani evden çıktığım zaman Allah'ım şükürler olsun işime gidiyorum deyip o kadar gecenin köründe yorgun argın, argın dönerken de gerçekten şükrederek dönüyorum. O yüzden işimi o kadar seviyorum ki yani hani bunu yapabildiğim her mecra benim için çok büyük bir şans diye düşünüyorum.
Hı. Senin şöyle bir mizacın var. Biz sana baktığımız zaman evin kızı gibi hissediyoruz seni. Gerçekten öyle bir hissiyat verebiliyorsun.
Bizim kız.
Bizim kız yani.
<laughs> Bizim kız.
Mahallenin kızı, evin kızı.
Güzel bir şey bu. Bu keyifli bir şey.
Çok güzel.
Bundan mutluyum aslında.
Çok samimi görünüyorsun.
Yani aslında görünmek, gerçi belki öyle hissediyorum. Ha bir de şöyle bir tarafım var bu arada. Gerçekten çok bir haz etmediğim ve bulunmaktan çok hoşlanmadığım bir ortamda benim için şu cümleyi kurabilirsin. Ya aslında Çiğdem böyle biri değildir ama Hani ya bugün biraz keyfi yok herhalde falan diyebilirsin mesela.
Ben seninle ilgili hayatta öyle bir şey düşünmüyorum yani.
Ama hoş, yani şey ortamlarda, yani böyle gerçekten orada bulunmak istemiyorumdur ya da oradaki kişilerle çok böyle pozitif bir enerji akışı içinde olmamışımdır. O zaman böyle durmayı ve çok konuşmamayı tercih ediyorum.
Hı.
Ondan olabilir belki.
Kariyerinin dönüm noktası neydi?
Kariyerimin dönüm noktası aslında popülarite olarak baktığında tabii ki Kurtlar Vadisi'ydi. Çünkü çok fazla izlenen, çok kemik bir seyircisi olan bir projeydi.
5 yıl.
5 yıl 165 bölüm de çok ciddi bir rakam şimdi baktığında. Çünkü artık başlayan işler maalesef biliyorsun bir 10 bölüm falan sürüyor, ondan sonra bitiyor. Bir de benim şansım hep böyle sektöre girdiğimden beri işte 2 sene, 3 sene, 5 sene hep böyle işlerde yer aldım ben. Uzun soluklu işlerde yer aldım. O yüzden de tanınmışlık olarak, popülarite olarak Kurtlar Vadisi'dir. Öyle söyleyebilirim.
Orta Doğu ve Balkanlardan sürekli evlenme teklifi alıyormuşsun. Doğru mu?
Tabii onlar oluyor sosyal medya üzerinden. <laughs> Sosyal medya üzerinden artık ay bu böyle göğsünü gere gere övünülecek bir şey değil tabii ama yani kim bence saçma. Bayağı saçma bir şey. Sosyal medya üzerinden böyle bir ilanı aşk etmek falan.
Ama bir Türk kadını olarak farklı coğrafyalardan evlilik teklifi alman senin güzelliğinin göstergesidir yani.
Ya herkese ediyorlar o evlilik teklifini Özgür ya. Yani <laughs> hani bazen gerçekten seven insanların sana orada ulaşması çok güzel. Sevgilerini gerçekten böyle o samimiyetle sana iletmeleri çok güzel bir şey. Ama böyle bu işte çok aşığım, ölüyorum, bitiyorum, benimle evlenir misinler, seninle bir çay içelimler falan. Bana böyle sosyal medyadan hiç samimi ve şey gelmiyor, masum gelmiyor.
Hiç cevap verdiklerin oluyor mu?
Tabii ki olmuyor.
Olmuyor. Seninle ilgili araştırma yaptığımızda sert sporlara karşı bir ilgin olduğu var. Ama böyle dışarıdan bakıldığında yumuşacık bir karakterin var yani.
Hı.
Yumuşacık bir tipin var böyle.
Evet. Yani ben sporu çok seviyorum. Her şeyden önce spor yapmayı çok seviyorum. Bu sert sporlara ilgim de bir arkadaşımın vasıtasıyla oldu. Muay Thai diye bir spor yapıyordu. Dedi ki Muay Thai savunma sporu.
Muay Thai. Hı hı. Savunma sporu mu? Sert savunma.
Sen de yapar mısın falan filan dedi. Deneyeyim bir iki falan dedim. O böyle bayağı işte keyifli geldi yani. Yumruk atma, işte tekme atmalar falan filan.
Fiziğin de elverişli buna.
Ondan sonra yaklaşık bir 2 sene yaptım. Ondan sonra artık böyle bir süre yapmayınca bu sporun şöyle bir dezavantajı var. Tekmeleri atmaya başladıktan sonra dizlerim morarıyor. Dizlerim ve bacaklarım morarıyor.
Darbeden dolayı ya.
Tabii darbeden dolayı onu sürekli yapman gerekiyor.
Eyvah.
Şimdi ara verip yapmaya devam ettiğinde o morluklar tekrar oluyor. Tamam ben işim gereği şimdi etek giymek zorunda kalıyorum. Yazın şort giyiyoruz falan filan. Mor mor bacaklarla dolaşmamak için Muay Thai'yi bıraktım.
Bir de silahlara karşı özel bir merakım varmış.
<laughs>
Bu Kurtlar Vadisi'nde oynadığından dolayı ama gerçi Kurtlar Vadisi'nde savcıyı oynuyorsun. Hiç silahla işin yok.
Var, olmaz olur mu? Orada da tabii canım, orada da kaç kişi adam öldürmüşlüğüm var rol icabı tabii ki.
Savcılar taşıyor mu silah? Ne diyorsun? Savcı olarak.
<laughs> Evet. Kaçıyorlar.
Ay.
Evet. Ama silahlara olan merakım diziyle alakalı değil. Onun öncesinde vardı zaten. Yani ben üniversite zamanında, tabii üniversite zamanında poligona gidip canavar demeyelim ona ya.
Poligona gidip atış falan yapıyor musun? Aa, ne diyorsun ya? İçinde bir canavar taşıyor musun yani?
O kadar acımasız davranmayalım
Dizi oyunculuğu mu, tiyatro oyunculuğu mu?
yani. Yani bu şöyle bir soru aslında. Yani hani ikisi arasında çok böyle anneni mi seviyorsun, babanı mı seviyorsun gibi bir soru benim için. Çünkü ben dediğim gibi oyunculuğu yapabileceğim her mecra benim için çok kutsal ve çok özel. O yüzden ayıramıyorum. Yani dizi, tiyatro, sinema, işte ne bileyim seslendirme buna dahil olmak üzere mesleğimi ortaya koyabildiğim her mecra çok özel.
Sen bizle birlikte Bursa, İznik, Mudanya gezisine katılmıştın değil mi?
Evet, evet.
Biraz Rotahane ile ilgili gezmenin böyle keyfini, tadını bize anlatır mısın?
Ya çok keyifli bir geziydi benim için. Aslında ben Bursa'ya defalarca gitmiştim.
Hı hı.
Hem oyunla ilgili gitmiştim, hem orada işte akrabalarım var, oralara onları ziyaret etmek için gitmiştim ama ay hem de nasıl.
İskender kebap yemişsin.
Ama beraber yediğimiz İskender kebap efsane değil miydi?
Hatırlıyor musun? Beraber. Harika, böyle üst katı açmışlardı bize.
Çok güzeldi ya.
Çok güzel değil mi?
Ama Rotahane'nin en güzel tarafı şuydu benim için. Bursa'ya bu kadar gitmiş olmama rağmen hiç gitmediğim yerleri gördüm.
Hı.
Oraları gezdim. Özellikle bir Trilye'ye gittim ki o kadar bayıldım ki oraya.
Orada tatlı ve balık galiba değil mi? Bir balık restoranında öğle yemeği yemiştik.
Balık restoranında, evet, ve çok güzel bir sahil kasabası orası. Hatta böyle orada işte köylü kadınlarının sattığı, kendi yaptıkları salçalar, domates suları, turşular, zeytinler falan filan bir sürü şey ve ben onları öyle güzel.
Zeytin. Paran çıkışmamıştı ve Pervin Hanım'dan 20 TL alıp 20 TL'lik zeytin almıştım.
<laughs> Yalan. Böyle bir şey yalan. Doğru mu?
Lütfen o 20 TL'yi alabilir miyiz senden?
Bak şimdi. 20 Arkadaşlar şuradan çantamı verir misiniz? 50 TL olarak geri vereceğim onu size ki yeter ki susun.
Güzel miydi o zeytinler?
<laughs> Çok güzeldi.
Gemlik zeytini.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten hani özellikle Trilye'ye tekrar böyle arabaya atlar, buradan 2 saatliğine 3 saatliğine gidip orada böyle işte öğleden sonra balık malık yer, biraz böyle dolaşır, tekrar geri gelir. Ha bu arada tabii aklımda kalan yerlerden bir tanesi Panorama Müzesi'ydi. Yani hani Bursa'ya gidip de Panorama Müzesi'ni gezmeyen lütfen kalmasın. Biz böyle ilk girdiğimizde böyle kocaman 360 derece bir müze ama şeyi unutamıyorum. Böyle merdivenlerden, yürüyen merdivenlerden yukarıya çıkıp bir anda böyle başka bir dünyanın içerisine giriş yaptığımız bir an vardı ki o hani böyle sanki orada Bursa'da değil çok başka bir yerde, çok böyle masalsı bir yerdeymişiz gibi hissetmiştim.
Evet.
Ki kendi sosyal medyamdan da çok paylaştım böyle hani kocaman bir gökyüzünün altında bir sürü şeyin resmedildiği şahane bir müze.
Ne düşünüyorsun Rotahane ile ilgili?
Kendim bir de. Ya Rotahane çok keyifli.
Nasıl buluyorsun?
Bir kere her şeyden önce çok muhteşem bir ekiple beraber geziliyor. Bu çok önemli. Çünkü bir yeri gezip gördüğünü olmadı.
Görürken?
<laughs> Gören ne denir? Görürken.
Görürken desen.
Tamam. <laughs> Tamam buradan başla.
Çünkü bir yeri gezip görürken aynı zamanda da eğlenmek çok önemli. Siz inanılmaz keyifli ve eğlenceli bir ekipsiniz. Benim için en önemli kısmı o. Eğlenirken de öğrenmek bence Rotahane'nin yaptığı en güzel şeylerden bir tanesi tabii ki.
Daha kalıcı oluyor değil mi? Çiğdem Batur, şimdi özgürce sorular var. Sana böyle sorular soracağım ama kısa kısa cevaplar ver.
Evet.
Olur mu?
Tamam.
Aşk mı, Instagram mı?
Aşk.
Sevgililer Günü'ne inanır mısın?
Hayır.
Neden?
Yani geri kalan günleri daha verimli geçirmeyi tercih ederim. <laughs>
Hiç aldattın mı? Tereteten.
Hayır.
Aldatmadın.
Hayır.
Kendine aşık mısındır?
Yani aşık mıyımdır? Kendimi severim, evet.
Bazı kurallar bozulmak için midir?
Bazıları evet.
Aklından geçenler yüzüne yansır mı?
Net.
Net. Aynalarla aran nasıl?
Çok iyi. Her gün bakışırız.
En sevdiğin yazar kim? Mesela böyle ruhuna en iyi gelen cümleleri yazan yazar kim?
Çoğu zaman Nietzsche.
Hayatı geldiği gibi mi yaşarsın yoksa planlı mı yaşarsın?
Önceden planlı yaşardım, artık geldiği gibi yaşıyorum.
Oo, güzel. İstanbul'u trafiğine rağmen seviyor musun?
Hayır.
İstanbul'u sevmiyor musun?
<laughs> İstanbul'u seviyorum ama trafiğine rağmen <laughs> değil.
Peki. Hiç terk edildin mi?
Hiç terk edildim mi? Galiba hayır.
Oo, iddialıyız.
Oo, bayağı bir böyle.
Aldığın en ilginç teklif neydi hatırlıyor musun?
Ya şu an hatırlamıyorum.
Gerçekten mi?
Hayır.
Mesleki olarak rol seçer misin? Mesela öpüşme sahnesinde asla oynamam. Dudaklarım çok özeldir.
Evet. <laughs> Sigortalattım falan diye.
<laughs>
Tabii seçerim.
Seçer misin?
Seçerim.
Nerede olmak seni mutlu ediyor?
Sevdiklerimin yanında mutlu olmak. Evet.
Rotahaneyi duyunca sende nasıl bir hissiyat uyanıyor?
<laughs> Gülüyorum.
Gerçekten bu çok güzel.
<laughs> Eğleniyorum ve gülüyorum.
Çok güzel, çok güzel. Gülmek ve eğlenmek çok güzel.
Gerçekten.
Bizim misyonumuz da gülmek ve eğlenmek zaten.
Aa, şahane.
Telefonun şarjı bitince kendini mutsuz hissediyor musun?
Ediyorum ama şöyle oluyor. Geçen gün yine aynı şekilde bitti telefonumun şarjı. Sonra böyle oldum. Oh be, ne kadar özgürmüşüm. Şu an hiç telefonum çalacak mı, mesaj gelecek mi derdine düşmediğim böyle bir yarım saat, bir saatim oldu. Kendimi çok iyi hissettim, biliyor musun?
Güzel. Gerçekleştiremediğin bir hayalin var mı?
Hepsini zamanla gerçekleştireceğim. Olmayacak öyle bir şey.
Çok gezen mi, çok okuyan mı?
Çok gezen.
Bravo. Bu bizim misyonumuza da uyuyor.
Kesinlikle.
Bizde sorular bitmiyor. Sana pırıl pırıl parlayan Parla'nın sorularını sor.
Hadi bakalım.
5 tane sorumuz olacak.
Tamam.
Bizim sponsorumuz Parla.
Tamam.
Mor renkli yarı değerli taşın ismi nedir? Mor.
Ametist.
Bravo. Safire benzeyen yarı değerli taş hangisi peki?
Titanyum mu? Atıyorum.
Söyleyeyim mi?
Heh.
Tanzanit.
Asla duymadım.
Elmas hangi mineralden oluşur? K ile başlıyor.
Karbon. <laughs>
Nasıl bildin bunu? Şu an günümüzde altının gramı kaç TL?
510.
Yaklaştın, 500.
500.
Evet ve son sorumuz geliyor sana.
Evet.
Dünyada sadece Muğla'nın Milas ilçesinde çıkarılabilen diaspor taşının diğer adı nedir? Z ile başlıyor.
Hiç bilmiyorum ne?
Zultanit. Duymuş muydun?
Mümkün değil. Hayır.
Ben hatta Muğla'nın Milas ilçesinde çıkarılan diaspor taşını bile hiç görmedim.
Duymamıştım. Ben de onu görmedim. Şöyle şuraya koyabiliyor muyuz o taşı?
Zaten ikisi aynı. Bu bilmiyorum ki.
İşte bu diye.
Zultanit. Duymadın değil mi?
Ben yok, hayır.
Ya sevgili sponsorumuz Parla. Yani bu sorular gerçekten üniversite sorusu gibi ya. Ha bu soru, ha da Cumhuriyet Gazetesi'nin bulmaca sorusu gibi yani.
Ya evet ya. Şey, diğeri neydi? Hani bir tane vardı ya. Neydi?
Zantanit.
Zanzanit.
Safire benzeyen yarı.
Tanzanit.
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 Tanzanit. Duymuş muydunuz Tanzanit?
<laughs> Ne Tanzanit'i duydum ne de işte o alttakini duydum.
Ben de duymamıştım yani. Yani bu herhalde kimya fakültelerinde falan sorulan soru.
Büyük ihtimal, büyük ya o üç tane cevabı doğru verince tabii iki tanesini de artık görmezden gelebilirsiniz.
Evet. 5'te 3. Yine de 5'te 3 sana sponsorumuz 5'te 3'lük bir hediye verecektir.
Evet. Öyle mi?
Evet.
Aa, peki tamam.
Çiğdem Batur, sana çok çok teşekkür ediyoruz. Son olarak bizim Rotahane takipçilerimize bir mesajın olur.
Ondan önce ben size çok teşekkür ederim. Bu güzel günde enerjime enerji kattınız.
Harikasın.
Çok keyifli sorularla burada olmak çok güzeldi. Önce seninle, sonra da şahane Rotahane ekibiyle birlikte burada olmak harikaydı.
Belgin Hanım. Bilge Prenses. Belgin Hanım. Bravo.
Şimdi Rotahane ile ben ilk daha Bursa gezisine giderken çok daha bebekti Rotahane. Yani Instagram takipçileri böyle yavaş yavaş yükseliyordu. Ondan sonra şimdi paylaştıklarıyla, gittikleri yerlerle hem bilgili hem bilgilendirici hem aynı zamanda da çok keyifli görsel bir şölen sunan bir Instagram hesabı haline geldi. Mutlaka takip edin, mutlaka bildirimlerinizi açın ve eğer fırsatınız varsa onlarla mutlaka en az bir kere bir geziye çıkın diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim her şey için. Kendinize dikkat edin.
İyi ki varsın.
Siz de öyle.